Paralel evren, çoklu evren teorisi derken bugün ilginç ve anlaşılması güç bir olayın ilginizi çekebileceğini düşündük. otuz Ağustos iki bin altı tarihinde evinde musluk tamir ederken kafasına hafif bir darbe alan, daha sonra ise gelecekten gelen kendisi tarafından ziyaret edildiğini söyleyen Hakan Nordqvist hiç de deli gibi görünmeyen bir insan aslında. iki bin kırk iki yılından gelen yetmiş iki yaşındaki haliyle çok güzel bir gün geçiren Hakan, bunun bir kısmını videoya kaydedip YouTube'da yayınlamış. Kabul etmek gerekir ki inanması güç bir olay. Ancak bu video zamanda yolculuk tartışmalarını alevlendirebilir. Sizce mümkün olabilir mi? Onun hikayesine kimse inanmıyor. O ise yaşadığı olayın gerçek olduğuna yüzde yüz emin. otuz Ağustos iki bin altı tarihinde mutfakta lavabonun sıkıntı çıkardığını gören Hakan Nordqvist tamir etmek için kollarını sıvar, takım çantasını alır ve işe koyulur. Lavabonun borularını tamir ederken kafasını çarpar ve bütün olay buradan sonra başlar. Olayın doğruluğu hakkında herhangi bir şey bilinmiyor. İddialara göre bu bir sigorta reklamı. Ancak bir sigorta şirketi çıkıp bunu üstlenmedi ya da başka bir firma. Olay ise şöyle gelişmiş. Kafasında hissettiği bir sarsıntı ile uğraşırken ve hala lavabonun altındayken parlak bir ışık görür. Bunun gerçek olmadığını bilse de o ışığa doğru gider. Tünelin sonuna geldiğinde ise tünelin sonunda onu bekleyen biri vardır. Hakan Nordqvist'in iddiasına göre onu bekleyen kendisinin yetmiş iki yaşındaki halidir. Önce kendisi de inanmasa da onu karşılayan adamın anlattıkları en özelini bile bilmesi kafasını karıştırır. Hatta dövmeleri bile aynıdır söylentilere göre. O gün ise her şeyi kanıtlayabilmek için bir video çeker ve bu video sosyal medyaya yayılınca olanlar olur. Olayın doğruluğu hakkında herhangi bir şey bilinmiyor. Ama olayın doğru olup olmadığını Hakan yetmiş iki yaşına kadar yaşamasıyla inandırıcılığını kazanacağı besbelli. Eğer yetmiş ikiden erken ölürse yalan olduğu ortaya çıkacak. Ama geleceğe gidip de video çeken tek insan bu.